Çıktım gezdim İstanbul on beş mahalle. Var senin gibi on beş tane. Her gece biri arıyor beni. Musto gel diyor, yandım cane. Gel söndür beni diyorlar bana, güldür beni. Unuttum bebek, istemem bir daha. Bu şarkı sana göndermeli. Vallahi güzeller benimle, o yüzden hiç işim yok seninle. Vallahi keyifler yerinde, benim keyfim alemin dilinde. Doydum ben yalanlara doydum. Ona gidip ismini sordum, sonra portakal gibi soydum. Wow. Dale, dale, don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, dale, dale. Dilin dağ gibi mankenler, onu çekme köy madenler. Rotamız bu yaz Maldivler, benim ekibim sanki Babiller. Arabam yeni alaman bebek, kapından seni alamam. Tükürdüğümü hiç yalamam bebek, bir dakika bile duramam. Keyfim gıcır, hatunum çıtır, come to back bebek, babalar hazır. Pardon nasıl geldi bir ısır, anlarım dilinden senin kızım. Her gün aynı terane, valla sıkıldı bütün mahalle. Geceler çok şahane, oynarız her gece karnavale. Bale, bale, va, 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 bale, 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 da, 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 dale, dale, don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 dale.
Bana canını bağışlı olduğunu biliyorsun Osman. O yüzden sana dediğimi hemen gerçekleştirmen lazım. Bugün Akif'in nereye gideceğini bana öğrenip söylemeni istiyorum. Söylemezsen bir daha seni yakaladığımda yaşamana müsaade etmem. Kafana da çatır çutur sıkarım. Senin de amına korum, haberin olsun. Hadi eyvallah.
Lan Akif kardeş, bu s- kafalı taha beni tezgaha düşürdü. Onunla çalışırsam beni öldürmeyeceğini falan söyledi. Bu, bu kaşara bir tezgah kuralım. Geldiğinde kafasını gözünü patlatalım amına koyayım. Benim adım Osman, ben bunun amına koyarım.
Tamam Osman, dediğin gibi yapak kardeş. Ben de Volkan'a haber salayım. Ne de olsa çocukluk arkadaşım. Bu işte bize çok yardımcı olur baba. Sen o kaşarı ara, mekanın konumunu ver. Akif orada tek başına takılıyor falan de. Ondan sonra gör bak nasıl sikiyorum onları gör. Sahne bizim Osman'ım.
Tamam bekle, şimdi arıyorum.
Taha kardeş, Akif'in yerini öğrendim. Yarın parkın arkasındaki otelin orada olacak. Tek başına gel, sessizce işini bitir git. Hadi eyvallah. Tamam Akif, bu işi burada bitir. Yarın orada olur, biz de onun amını sikeriz. Benim adım Osman, ben bunun amına koyarım.
Damn it, I'm the devil's bandit, the criminal exorcist. Damn it, damn it, I'm the devil's bandit, the criminal exorcist. Damn it, I'm the devil's bandit, the criminal exorcist. Damn it, I'm the devil's bandit, the criminal exorcist.
This is not a battle rap, but subliminal messages. Damn it, I'm the devil's bandit, the criminal exorcist. With some motherfuckers with guns, women with breasts. Sending my pendulum swinging, bringing venom effortless. When you're a snake like I am a snake, the giant is great. I ain't scared, so why would you wait for my iron to shake? My hand is steady, look at my gun, damn, it's heavy. And ready to blame, blame into your fam already. My flim flam versus a ten grand. Pen standing like burning church, skin brand, your implant. Titties are falling out, I'm shitty and wanted out. I'm the Grim Reaper and my city's a haunted house. So when you hear the door knock, now you see the warlock. You see a gun before the trigger's pulled and
Anlat bakalım kardeş, ne anlatacaksan.
Akif'in çok güvendiği bir adamını esir aldım. Ondan sonra pimini çekip Akif'e geri gönderdim. Bana yamuk yapamayacağını çok iyi bilir. Onu var ya öyle işkencelerden geçirdim ki aklın ucundan bile geçiremez. Ama garanti olsun, sen Serdargil'e haber ver. Serdar'la Selim de gelsinler. Sonuçta onların da intikamı var kardeş.
Tamam Taha, ben konuşurum onlarla. Beraber geçeriz, sıkıntı yok da Akif ben sikeceğim, haberiniz olsun.
Eyvallah kardeş. Onların kanını akıtmazsak ben bizim kanımızı
Devil's bandit, the criminal exorcist. With some motherfuckers with guns. It's not a battle rap, but subliminal messages. Damn it, I'm the with breasts. Sending my pendulum swinging, bringing venom effortless. When you're a snake like I am a snake, the giant is great. I ain't scared, so why would you wait for my iron to shake? My hand is steady, look at my gun, damn, it's heavy. And ready to blame, blame into your fam already. My flim flam versus a ten grand. Pen standing like burning church, skin brand, your implant. Titties are falling out, I'm shitty and wanted out. I'm the Grim Reaper and my city's a haunted house. So when you hear the door knock, now you see.
Kaç haftadır yatakta yatıyorum, intikam ateşiyle yanıp düşüyorum oğlum. Artık zamanı geldi. O kaşarı tek başınayken indireceğiz. Taha'yı da tebrik ediyorum. Vallahi iyi iş başardı.
Akif piçi yanıma geldi. Şaplığa koydum indirdim. Sonra evime adamlarını göndermiş amına soktu. Ha, bana haber eder etmez söyledim kardeş sana. Ama bu yarrağımı sağa solu belli olmaz. Tek başına değildir. Beraber gidelim. Ben o Akif'in amına koyacağım.
Bu Akif'i aranızda en iyi tanıyan benim kardeş. Ben bu ipnenin tek olacağını düşünmüyorum. Silahlanmamız lazım kardeş.
Doğru söylüyorsun Selim. Zaten silah alıp gideceğiz kardeş. Ben bu Osman'ı iyi benzettim, iyi gönderdim. Olur da bir kaşarlık yaparsa öleceğini hepinizden çok iyi biliyor. İnşallah öyle bir şey yapar. Amına kodumun ayısı.
Saat yaklaşıyor, ben arabayı yanaştırayım şöyle.
Hadi orada görüşürüz.
Osman kardeş, birazdan Volkan gibi buraya gelir. Sen arkadan oyna. Bırak onlar önden oynasınlar. Yok mıstıracağım kahpeleri. Unutma kardeş, baskın basanındır. Taha iti hazırlıksız gelmez.
Eyvallah kardeş, sen de öyle yap ama o Taha'yı bana bırak amına koyayım.
Adana'dan Berlin'e gelsin. Hayat Baba yapıştır gelsin. Sokakta ödedik büyük bedel. Dört duvar arası ümit biter. Sana da gelecek bir gün ecel. Alev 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 alev. Sokak
Selamünaleyküm Akif. Biz çocukluk arkadaşıyız kardeş. Bizde kusur olmaz. Sen hazır ol yeter. Zaten bu adamlar eğitimli adamlar. Bir bu kadar da yakındaki motor evinde var. Sen kafanı yorma. Hiçbiri yaşamayacak amına koyayım.
Eyvallah kardeş. Ölene kadar kardeşiz bu saatten sonra.
La hepiniz hazır olun. Şarjörlerinizi takın. Polis gelirse yol alın ha, haberiniz olsun.
Hepiniz hakkınızı helal edin. Hadi giriyoruz.
Dünya dönüyor dönüyor başım dönüyor bir sokak
Hepiniz yarrağı yediniz la kahpeler.
yine dönüyor. Sahte suratlarını görüyorum, sevdiğimi kaybettim, duygularım ölüyor. Dünya dönüyor dönüyor başım dönüyor, bir sokak arası gibi sahteliğine dönüyor. Sahte suratlarını görüyorum, sevdiğimi kaybettim, duygularım ölüyor. Vazgeçtim kaybetmekten, geçtim günleri sabretmekle. Odamda yangın Allah, ne zorun var cana kastetmekle. Elimde bir nefes bir can kaldı, can düşmez kalkmaz bir Allah'tır. O çakalları uyandırın, artık çobanlar silahlandı. Nefret birikir içindeki kir gibi, benzin dökülü yak elindeki kibriti. Gün gelecek hesap soracaksınız ama hiçbiriniz olamıyordu biz gibi. Sen kimsin senden yiyeceğiz, maddeye düşene etek giydireceğiz. Nasıl düştüyseniz öyle kalkın, artık kimseye el vermeyeceğiz. Ona söyle öyle bakmasın abla, kurnaz kendini kandırır anca. Yok hiç payım haklısın amca, hakkımızı alanın aklını alacağız. Yaraların hırsıma borçlu, gülüp eğlendik gırgıra doyduk. Acıları yükledim sırtıma koydum, en güzel yaşında fırtına kopsun. Dünya dönüyor dönüyor başım dönüyor, bir sokak arası gibi sahteliğine dönüyor. Sahte suratlarını görüyorum, sevdiğimi kaybettim, duygularım ölüyor. Dünya dönüyor dönüyor başım dönüyor, bir sokak arası gibi sahteliğine dönüyor. Sahte suratlarını görüyorum, sevdiğimi kaybettim, duygularım ölüyor.
Günler geçecek zorla, ihanetin bak affı da olmaz. Hayata gülüp geçtik ama dünya bile bize dedi eyvallah. Kurduğum bir hayallerim var, üstünden geçen betonlar, derdin ortasına dikilen taşlar. Önce benden başla, hedef uzun, gece uzun, dostun kuruyor pusu. Korkuyorsan gideceksin, yem etmeyeceksin kurda kuşu. Ya da aksine gideceğiz yoldan, dönmek yok asla. Kaybettiğin hayallerini bırak gitsin onlar, bizlere fazla, bizlere fazla.
Çok hasretli, üzülmene gerek yok çünkü onlar bunları çoktan hak etti. Tek yolunda olan işler değil, dostum düşmeni ister miyim? Bizden biri gibi davranma, inan kardeşim hiç işten değil.
Dünya dönüyor dönüyor başım dönüyor, bir sokak arası gibi sahteliğine dönüyor. Sahte suratlarını görüyorum, sevdiğimi kaybettim, duygularım ölüyor. Dünya dönüyor dönüyor başım dönüyor, bir sokak arası gibi sahteliğine dönüyor. Sahte suratlarını görüyorum, sevdiğimi kaybettim, duygularım ölüyor.